Bebek, bebek ağlama minik bebek. Oo, ben ne yapacağım? Birazdan partiye gideceğiz. Arkadaşlarımız bizi götürecek. Yuppi! Of ya, nerede kaldı arkadaşlarım? <gasps> Kapı çaldı. Oley!
İyi akşamlar.
Buyurun.
Şey, benim acil bir yere gitmem gerekiyor da bebeğime bakabilir misiniz?
Çok yaramaz.
Ne olur ne olur lütfen, çok acil bir yere gitmem gerek.
Peki, <laughs> iyi günler. Yaramaz bebek, şimdiden ağlamaya mı başladın? Of, parti iptal. Abla, kimmiş o, kimmiş o? Yine bir bebek bakıcısı olduk. Yine o yaramaz bebek mi geldi? Aa! Gıdı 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 gıdı. Hatice Kübra. Aa bebek, gel seni bisiklete bindireyim. Hadi bakalım bin bebek. Şöyle otur. Ay senin ayakkabıların da ne kadar tatlıymış. Vın vın. Çok yoruldum ya. Bu bebek bakıcı neden bu kadar zor? <sighs> Hmm, çok uykum geldi. Alo? Aa merhaba Ecrin. Hayır, bugün partiye gelemeyeceğiz. Of, komşu yine bebeğini verdi. Ona bakmamız lazım. Tamam, görüşürüz. Bebek? Hı? Bebek yok, bebek. Hafsa, Hafsa, Hafsa. Uyan, bebek yok. <gasps> Nerede? Arayalım. Hadi koltukların altına bakalım. Sen buraya, ben de buraya. Hmm, burada yok. Bir de şu koltuğun arkasına bakalım. Hayır, burada da yok. Eyvah, nereye kayboldu bu çocuk? Abla, bisiklet de yok ortalıkta. Yoksa bisiklete binip kaçtı mı? Biz onu bisikletten indirmedik. Hayır. Hadi abla, bulmaya gidelim. Hadi hadi koş koş. Bebek, bebek Kübra. Bebek, bebek Kübra neredesin?
Bebek Kübra.
Bebek Kübra. Bebek Kübra.
Bebek Kübra. <gasps> Bebek bisikleti buraya bırakmış.
Acaba banyoda mı?
Acaba banyoda mı? Aa, burası da çok karanlık. Banyoda yok. Bir de çocuk odasına bakalım mı? Bebek Kübra, burada mısın? Bebek Kübra. Hmm. Hayır, burada da yok. Hmm. Yatak odasından sesler geliyor. Ses buradan geliyor. Ha? Bebek Kübra. Oh, yaramaz Kübra seni. Seni minik yaramaz. Hadi gel çıkıyoruz. Sakın tablet atma. Iı, çıkalım, çok karanlık. Hafsa, Hafsa, Kübra'yı yatak odasında buldum.
Demek yaramaz bebek oraya mı saklanmış?
Evet, karanlık odada tablet izliyormuş.
Çok yaramaz bir çocukmuş bu.
İnşallah annesi bir an önce gelir. İçeriye gidelim hadi minik bebek. Çok yoruldum, biraz oturalım. Bebek, ben sana buradan arı vız vız açayım mı? Yaramaz bebek yine kaçtı gitti.
Evet.
Bebek. Aa, sen de kendine haber mi açtın? <laughs> Oo, bebek, ağlama minik bebek. Oo, ben ne yapacağım? Oo, en iyisi bu bebeği uyutmak. Aa, minik bebek. Oo, galiba anneye gitmek istiyor.
Kübra senle oyun oynayalım. Yeter artık. Ablam yorgunluktan uyuyakaldı.
<gasps> Kapı çaldı. Galiba bebeğin annesi geldi. Gel bakalım bebek. Annen gelmiş. Hop bak. Hadi gel bebek gidelim. Hoş geldiniz. Bu bebek bugün hiç durmadı.
Öyle mi? Ay kusura bakmayın.
Önemli değil. İyi akşamlar. <sighs> Of ya, canım çok sıkıldı. Aha buldum. Markete gideceğim. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hmm, acaba ne alsam? Wow, bu çilekli pasta çok güzel gözüküyor.
Evet, isterseniz onu size verebiliriz. Tamam, bunu size verelim o zaman.
Hmm. Ücreti ne kadar?
Tamam, hesaplıyorum. Size yüz dolar olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hmm, benim çilekli pastam. Wow, Saliha'da çilekli pasta var. Hı? Kapı çaldı. Hı? Of ya, yine mi kimse yok? Bari pastamı yiyeyim. Hey! Bu pasta bir squishy. Bak aldığım pasta ne hale geldi.
Bizimle ne alakası var ki? Bize geldiğinde gayet de tazeydi. İyi bari, iade alalım o zaman.
O zaman ben de para yerine çilek alayım.
Tamam, anlaştık.
Ah, çok teşekkürler. Tamam. Görüşürüz Ecrin. Görüşürüz. Hey, çileklerim nerede? Bu ne? Ya of, bu da pasta gibi yumuşacık. Hı? Hafsa burada oturuyordu. Tableti de burada. Allah Allah. Nerede bu çocuk? Hafsa! Hafsa nerede? Hafsa! Hafsa! Ha? Hafsa burada mısın? Hey! Benim çileklerimi yiyorsun. Hafsa niye benim çileklerimi yiyorsun?
Ama çok canım çekmişti benim.
Neden benden izin almadın? O zaman paylaşabilirdik.
Ama sen çok telefonla konuştun.
Sana çok kızıyorum Hafsa.
Merhaba, bir kilo muz alabilir miyim?
Buyurun, bir kilo muzunuz.
Teşekkürler.
Hı? Hafsa'nın elindeki neydi?
Mhm. Hafsa.
Hey! Buradaki muzlara ne oldu? Hmm. Bu ne ya? Oyuncak muz bu. Kesin Saliha aldı muzlarını.
Oh be, mis gibi muzlar.
Salih, neden muzlarımı alıyorsun?
Sen de benim çileklerimi aldın.
Ama geri verdim.
Bu da benim sana bir Nisan şakamdı. <laughs> Hafsa, Hafsa dur, muzlarını unuttum, muzlarını.